Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
So welcome to another episode. Hope you're having a beautiful day. We're going to jump into the charts for Bitcoin, Ethereum. I'm going to show you my trade.
Şimdi Bitcoin ve Ethereum'a gideceğiz.
Brand news is going to happen for the market. MCRT 12% since I made the last video.
MCRT son videoyu yaptığımdan bu yana %12 pumpladı.
Congratulations, everyone. Pay attention to MCRT. It's a play-to-earn game that I'm the founder of.
MCRT kurucusu olduğum Play to Earn oyunu, ilk gerçek Play to Earn oyunu.
It's the first real play-to-earn game ever. Axie Infinity had $5 billion market cap.
Axie Infinity'nin 5 milyar dolar market cap'i vardı.
They're currently sitting on So make sure to pay attention to MCRT.
MCRT'nin şu anda sadece 2 milyon dolar.
Links down below where you can buy a PancakeSwap, MEXC, Bitmart, many exchanges.
PancakeSwap, MEXC gibi borsalardan alabilirsiniz.
Hit the subscribe button, don't say hit the smash up thumbs up button.
Kanala abone olup like butonuna tıklamayı unutmayın ve teknik analize geçelim.
Let's jump into the technicals for Bitcoin now. We're going technicals for Bitcoin, and we had that big pump up from the last video, which is beautiful.
Şimdi Bitcoin'de teknik analize gidiyoruz ve şu anda görmüş olduğunuz şey teknik analiz.
And Bitcoin broke out of this channel. If you're looking at this going, what is this?
Daha iyi öğrenmek için Crypto Master kursu alabilirsiniz.
This technical analysis. You can learn it with my almost 7,000 students.
Bitcoin buradaki kanalı yukarı yönlü olarak kırmayı başardı.
We've been moving in this channel here. Bitcoin broke out earlier today on the news of the 75 point basis rise and of
Yapmış olduğum son videodan bu yana büyük bir pump söz konusu. Sabah saatlerinde Amerikan ekonomisinin resesyona girdiği haberleri çıkmıştı ki şu anda gerçekten resesyonda üst üste 2 ay, fakat Bitcoin fiyatı yükselmeye başladı.
the fact that the economy, the US economy, went into recession 2 months. Now it's really in a recession 2 months in a row. But the market had already priced that in.
Ancak bence Bitcoin'deki ilginç durum şu.
What's interesting is we got a double rejection, a double top off that 24,000.
Bitcoin 24.000 dolar seviyesinde ikili tepe formasyonu yapmış durumda.
But I think it made a slightly yes, it made a slightly higher high, everyone.
Ancak küçük de olsa yüksek tepe oluştuğunu görebiliriz.
That's really good news.
24.200 dolar bir önceki tepeydi ve şu anki tepe ise 24.300 dolar seviyesindeydi.
It made a higher high. The previous high was here at 24,200, and then this high, but this was a rejection candle.
Öte yandan bu bir red mumuydu.
So we've got to be careful here.
Dikkatli olmak lazım burada. Fakat şu hacime bir bakın arkadaşlar.
But look at the volume coming in. Look at this buy volume coming into Bitcoin. I would take profits here if I were you, if you would like, because there is, or move your stop loss just below this trend line here, because that was a double top.
Gerçekten muazzam. Fakat bence şu anda kar almak mantıklı. Çünkü ikili tepe formasyonu var. Ya da buradaki trend line'ın aşağısına stop loss'u taşımak mantıklı.
I'm remaining bullish though on Bitcoin because I think it was just too oversold, all that fear.
Hala Bitcoin'de durumun boğalar için iyi olduğunu düşünüyorum ve Bitcoin'in kırması gereken esas seviye buradaki trend line.
And the big resistance line is actually at the top of this channel. This is the channel that Bitcoin's been going down all since November last year when I called the day of the top.
Benim fikrime göre Bitcoin'de satım zamanı 69.000 dolardı 11 Kasım 2021 yılında.
And the time to sell Bitcoin was that time at 69K when I called the day of the top in November 11th of November 2021.
O zamandan bu yana büyük bir düşüş trendi var ve bence şu seviyeler alım zamanı benim şahsi fikrime göre.
Now is time, in my opinion, to be buying. The big rejection that I expect is that once we get to the top of this trend line, this resistance, that's where we have to break through, which is sitting around here, 27,000, almost 28,000.
Ve Bitcoin'in buradaki trend line'ı kırması gerçekten önemli. Fakat ben oradan reddedilmesini bekliyorum. Yaklaşık 28.000 dolar seviyesinde.
That's the big resistance that Bitcoin needs to break through.
Burası Bitcoin'in kırması gereken büyük bir direnç.
Now we broke out of this channel, which is good.
Günlük grafikte stokastik aşırı alım durumunda, squeeze mom yeşil alanda ve RSI'nin da hala yükselecek yeri var.
Stochastic is overbought on the daily. Squeeze mob is going towards the green still and heading up further. RSI is still got more to run, but the stochastic is overbought.
Ancak stokastik aşırı alım durumunda 4 saatlikte büyük bir red mumu vardı.
On the 4 hourly, we got that big rejection candle, which is something to be interested in, but it didn't get, it got rejected hard, but then held, which is interesting.
Fakat yine de Bitcoin o kadar düşmedi. Bu seviyelerde kalmayı başardı.
We're above the EMA ribbons, and usually Bitcoin follows the EMA ribbons, so it can come down here a little bit, so be careful.
Bitcoin şu anda EMA şeritlerinin üzerinde ve genellikle EMA şeritlerini takip ediyor.
Crypto Guru Bot flash back to a buy.
Birazcık düşebilir, dikkatli olmak lazım.
Let's see what it says on the daily candles.
Kripto Gurubot'a günlük grafikte bakarsak hala satın al sinyalini gösteriyor.
On the daily, Crypto Guru Bot is still a buy, everyone. And this is something to be to watch really carefully, because you can see here when the Crypto Guru Bot fired a sell back in November, April 2022, it went from 42,000 down to here before it flashed a buy.
Bu gerçekten çok önemli bir indikatör ve çok dikkatli bakmamız gerekiyor. Nisan ayında Kripto Gurubot sat sinyalini göstermişti.
And you can see the last one of the times that it had a big buy was down here, where it flashed a buy.
17.500 dolara kadar büyük bir düşüş oldu. 42.000 dolardan 17.500 dolara Mesela burada satın al sinyalini göstermişti ve Bitcoin 62 bin dolara kadar yükselmişti.
If you were following 20 and ran all the way up to 62K. So this on the daily, it's quite accurate, the Crypto Guru Bot, which you get in the So on the hourly, stochastic very oversold.
Yani günlük grafikte Crypto Guru Bot çok doğru bir indikatör.
You had that, it fully reset the stochastic.
Saatlik grafikte stokastik şu anda tamamen sıfırlanmış durumda, aşırı satım durumunda, RSI aşırı alım durumunda ve Bitcoin indikatör tepede sat sinyalini göstermedi ki bu gerçekten ilginç.
RSI though is turning down. Stochastic fully reset though. On the Bitcoin indicator bot, fired a sell, oh, didn't fire a sell there, interesting, at the top. We're above the 200 weekly moving average.
Bitcoin 200 haftalık hareketli ortalamanın üzerinde.
Stochastic is overbought. On the hourly, stochastic is oversold. On the 15 minutes, oversold also.
Saatlik ve 15 dakikalık grafikte stokastik şu anda sıfırlanmış durumda.
So a little bit of a movement down, but a big reset on stochastic, which is quite interesting.
Bu gerçekten çok ama çok ilginç.
We've got a trend line that Bitcoin is currently moving up.
Görmüş olduğunuz gibi Bitcoin'in yukarı yönlü olarak takip ettiği bir trendline söz konusu.
This one here, that's a trend, and it is, in my opinion, making a kind of megaphone pattern, and it's also a bull flag that I'm seeing here, bull flag pattern.
Benim şahsi fikrime göre burada bir tür boğa bayrağı oluşuyor. Bir tür boğa paternidir. Boğa bayrağı formasyonu görmüş olduğunuz gibi.
So I think Bitcoin would continue up here, and it did break out of this big cup and handle that formed on Bitcoin.
Bence Bitcoin'de bu hareketin devamlılığı olabilir ve bahsetmiş olduğum gibi Bitcoin fincan ve kulp formasyonundan yukarı yönlü olarak kırılmayı başardı.
So the target of that cup and handle, which I actually called before it happened, which is beautiful, the target of this cup and handle will be still
Bunu olmadan önce bahsetmiştim ve fiyat hedefi hala 25.000 dolar seviyelerinde.
around here, 25,166.
25.100 dolar seviyesinde.
So it's close though. So move your trades into, move your stop losses into profits.
Şu anda çok yaklaşmış durumda. Bence stop loss'ları yukarıya taşımak mantıklı ve Bitcoin'de 23.500 dolardaki destekte long açmak mantıklı.
Now, what would happen? I would actually set a long for Bitcoin on this support down here, the 23,500. But just keep in mind that Bitcoin can really run here, but I would actually set the trade there in case.
Fakat Bitcoin buradan yükselebilir. Ancak şu anda buradaki kanalın dibinde görmüş olduğunuz gibi bence Bitcoin'de kanalın tepesi hedeflenerek kısa vadeli bir long açmak çok mantıklı.
But we're at the bottom of this channel. If it holds here, so okay, short term, I would do this trade. Very low risk to reward. Nice trade here. It's a 8.84 ratio trade, risking $84, but to make $745.
8.8 oranında bir trade, 745 dolar kazanmak için 84 dolar riske ediyorum.
With 10x leverage, that'll be $7,450.
10x'lik kaldıraçta 7450 dolar potansiyel kar.
It's a very small trade. This is in the short term, 15-minute candles, one trade I would take on Bitcoin.
Kısa vadeli küçük bir trade.
On the longer term, I would take this trade for Bitcoin, this bigger movement here.
Daha uzun vadede ise yukarıdaki fiyat hedefini hedefleyerek long açmak bence çok mantıklı.
I would take this trade. So open the trade on this support line here, stop loss just below a support, and then the take profit at the top of this channel, at the top of the target.
27.700 dolar kar alma hedefi olacak. 23.500 dolar trade'in açılacağı yer. Stop loss hemen desteğin aşağısında ve 27.000 dolar kar alma hedefi olacak.
So here, that gives us, so that's the bigger trade that I would take on Bitcoin. I'll move it across a little bit there.
9.68 oranında şahane bir trade ve yapacağım iki trade bu şekilde.
So those are the two trades. This is the small short-term trade that I would take, but still 8.84 ratio trade.
Kısa vadeli trade'in oranı 8.84, 745 dolar kazanmak için 84 dolar riske ediyorum.
So for every $84 you risk, you can make $745 profits without leverage. So 10x leverage, 7,000.
10x'lik kaldıraçta 7000 dolar kar ve daha büyük trade'de bu şekilde.
And this trade is the bigger trade that I would take on Bitcoin. For every $450 you risk, you can make $4,312.
Uzun vadeli trade'de 4300 dolar kazanmak için 458 dolar riske ediyorum.
10x leverage will be $43,000 of profits. So very nice trades to be taking on Bitcoin.
10x'lik kaldıraçta potansiyel 43.000 dolar kar.
If you want to trade Bitcoin like you're seeing me do, underneath this video, you can go down below under the video here and sign up to Bybit using this link down below.
Bitcoin'de yapılabilecek mantıklı iki trade. Siz de benim gibi trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz.
So go down below, sign up to Bybit. That's where I make my trades on Bitcoin, Ethereum.
Bybit linkine tıklayarak kayıt bonuslarımız olan 4450 doları alıp trade yapmaya başlayabilirsiniz.
You can buy long, short. You can long, short Bitcoin. You can buy small position Bitcoin, Ethereum, altcoins. So go down below, sign up to Bybit.
Bybit üzerinden Bitcoin ve altcoin'lerde long ya da short yapılabiliyor.
Use that link down below. You get a $4,450 US dollar sign up bonus when you use that link.
Spot'ta alım satım yapılabiliyor. Benim trade yapmak için kullandığım borsa ve trade'lerimi göstereceğim borsada Bybit borsası.
That's the link that I would use to trade on Bitcoin. So that's where I'm going to show you my trades now. Over on Bybit in here, I've got 469,900, almost 470,000 US dollars in here.
Şimdi Bybit linkine tıklamak sizleri Bybit'e getirecek. Şu anda Bybit üzerinde 469.900 dolar var.
I sent around $7,000.
Son günlerde BYBIT Trading hesabım pumplıyor ve şu anda 470 bin dolara çıkmış durumda.
I use this trading account, so now $407,000 US. It just moved. I've got 7.3 Bitcoin here, 175,000 USD, 124,000 Solana, 96,000 USDT, 22,000, and some Ethereum.
Elimde 7.3 Bitcoin var, 124 bin dolar USDC var, 96 bin dolar Solana var ve 22 bin dolar USDT var.
My Bitcoin long is up $11,350, 189% in the profits.
Bitcoin longum şu anda %190, 11.200 dolar karda.
Look at it fluctuating, 11,256. Bitcoin is pulling back here. I'm fluctuating around a lot.
Görmüş olduğunuz gibi Bitcoin geri çekiliyor ve trade de çok fazla gitgelli.
So this is the point. Those are the two trades that I would take. So to open this trade, so for example, this short-term trade, well, look at this, Bitcoin is spiking below.
Bahsettiğim gibi bence Bitcoin'de bu iki trade'i açmak mantıklı.
Let's see if it can hold the trend line.
Mesela kısa vadeli trade'e bakalım.
It's actually, look at that, it's actually holding exactly on the trend line.
Bakalım Bitcoin buradaki trendline'da kalabilecek mi diyecektim ve tam olarak muazzam bir şekilde kalmayı başardı.
It quickly had a spike down just now as I'm making this video, held and moved back up, which is interesting. Let's see if this trend line holds and Bitcoin moves to the top of this channel.
Tam da bu videoyu yaparken bakalım Bitcoin kanalın tepesine böyle bir hareket yapabilecek mi?
So I'd actually go long 24,500. Those are the two longs that I would take.
Bitcoin'de yapacağım iki long bu şekilde.
So for example, to set this long, I would open the trade where Bitcoin is sitting right now and I would activate it.
Mesela buradaki kısa vadeli longu ben bu şekilde okuyorum.
So opening the trade 23.
Ortadaki beyaz çizgi yani güncel fiyat trade'in açılacağı yer.
So here is where the trade opens. The take profit is up here, and the stop loss is this red line down here.
En üstteki yeşil çizgi kar alma hedefi ve en aşağıdaki kırmızı çizgi ise stop loss.
So that's how the trade would open, right? So the stop loss would be at 23,741.
İşte ben trade'i bu şekilde okuyorum.
The trade opens at 23,825 where we're sitting, and the take profit at 24,507.
23.700 dolar stop loss. Trade'in açılacağı yer 23.842. Kar alma hedefi 24.570 dolar.
And you can set that trade. That's then trading on Bybit.
Bitcoin'deki kısa vadeli longum bu şekilde olacak.
So we're going to now look at Ethereum.
Şimdi Ethereum'a gidelim.
Let's look at Ethereum and the total market cap.
Fakat öncesinde market cap'e gidelim.
The total market cap almost reached 110 billion.
Market cap görmüş olduğunuz gibi devasa bir şekilde pumplıyor.
We had a big pump in the crypto markets. Almost same formation on the daily, stochastic quite overbought, double topping here and getting rejected quite strongly.
Neredeyse aynı formasyonları görüyoruz. Günlük grafikte stokastik aşırı alım durumunda ve burada da double dip formasyonu görüyoruz.
But the target is still, we broke out of this ascending triangle, this one here.
Aynı zamanda kripto market cap yükselen üçgenden yukarı yönlü olarak kırılmayı başardı ve fiyat hedefi üçgenin uzunluğu kadar, yani yukarı yönlü olarak kırılması halindeki fiyat hedefi 1.17 trilyon dolardı.
The target is still the base of this triangle, the base of the ascending triangle, this distance here. So the target would be for crypto markets 1.17 trillion. We came close, but it didn't actually hit that target yet.
Çok yaklaştı fakat 1.17 trilyona ulaşmadı.
So the altcoins still can run. They've got more to run, but stochastic is overbought on the daily, so just keep that in mind.
Altcoin'lerde hala yükseliş olabilir. Günlük grafikte ve 4 saatlik grafikte stokastik aşırı alım durumunda, saatlik grafikte ise aşırı satım durumunda.
On the 4-hourly, stochastic overbought. The altcoins could pull back, but I think they're going to run to 1.17 trillion. So still another movement to go for Bitcoin.
Bence kripto market cap hala 1.17 trilyona ulaşabilir.
So for the total market cap. Let's see if it's telling us anything else.
Görmüş olduğunuz gibi bize bakalım başka bir şey söylüyor mu grafik? Bence buradaki trendline'ı bu şekilde yaparsak yeni bir yükselen üçgen formasyonu oluşuyor.
We're trending. We've got a trend line here. For the total market cap of all cryptos. It's making another, look at that, it's making another ascending triangle here.
Görmüş olduğunuz gibi hemen şunu düzelteyim.
It already broke out.
Evet, yeni bir yükselen üçgen formasyonu var ve yukarı yönlü olarak kırılmış bile.
So the base of this triangle is actually the real target, this distance here.
Fiyat hedefi üçgenin uzunluğu kadar ve yukarı yönlü olarak kırılması halindeki şu anda kırılmış durumda.
This is for all cryptocurrencies, the total market cap of all cryptos. So Bitcoin, altcoins. So the target would actually be 1.3 trillion.
Kripto market cap'teki fiyat hedefi 1.3 trilyon dolar.
So big movements can really happen very soon for Ethereum. I would actually take this.
Gerçekten büyük hareketler olabilir.
So I think all the altcoins and Bitcoin is about to do a massive run.
Hatta bence Bitcoin ve Ethereum'da büyük hareketler olacak.
Why? Because we have a bottoming formation and we have a giant cup and handle here.
Çünkü dip formasyonu var ve devasa fincan ve kulp formasyonu var.
This cup and handle can be a massive movement.
Görmüş olduğunuz gibi yukarı yönlü olarak kırılması durumunda büyük bir fiyat hedefi bizleri bekliyor.
This cup and handle can take us this distance also. So we've got a lot of bullish patterns here. I think the total Market cap of so it's about to go for a big run to 1.3 trillion, which is interesting.
Kripto market cap'te birçok boğa paterni var ve fiyat hedefi yine 1.3 trilyon.
That means Ethereum is going to go for a run as well. Let's check out Ethereum.
Ethereum'da büyük bir hareket olabilir. Şimdi Ethereum'a bakarsak yine büyük bir dip formasyonu ve devasa fincan ve kulp formasyonu var.
Also bottoming pattern, also giant cup and handle on Ethereum. Look at this huge cup and handle. So I would actually, congratulations, by the way, if you took the long from my previous video.
Bu arada dünkü paylaşmış olduğum trade kar alma hedefine ulaştı ki gerçekten güzel.
This one, you already hit the take profit, which is beautiful. I would actually go long here on Ethereum because the cup and handle formation that's forming on Ethereum, this one here, I teach you technical patterns in the Bitcoin Masterclass, is going to be taking you to 2,251.
Bence Ethereum'da yine long açmak mantıklı. Çünkü fincan ve kulp formasyonu oluşuyor. Fincan ve kulp formasyonu boğa paternidir ve yukarı yönlü olarak kırılması halinde 2200 dolar Ethereum'da fiyat hedefi.
That's the target for Ethereum. So I'd actually go long on this support line.
Ethereum'da buradaki destekten long açmak bence mantıklı.
I'd go long from here, going long on Ethereum here.
Trade'in açılacağı yer tam burası.
Stop loss below the weekly and the take profit at the top.
Stop loss haftalık desteğin aşağısında ve kar alma hedefi 2200 dolar.
That gives us a 6 ratio trade. For every $1,000, we make $6,000 without leverage.
6 oranında şahane bir trade.
So 45% profits without leverage.
Riske ettiğim her 1000 dolar karşılığında potansiyel 6000 dolar kar.
10x leverage, 350% profits.
10x'lik kaldıraçta potansiyel %350 kar.
With 100x leverage, 3,500% profit. That's a trade I would take on Ethereum.
Ethereum'da yapacağım trade bu şekilde olacak.
Into my Bitcoin trade, 11,000 plus.
Bitcoin trade'im görmüş olduğunuz gibi bu şekildeydi.
In this account, 469,777.
Ve Bybit'te 470 bin dolar var.
On Binance, I've got in here, today it's up, it's 487,000, but I sent 20,000.
Binance'e gidersek Binance'te ise 487 bin dolar var.
So it actually went up in the last few days, a few hundred thousand.
388 dolar şu anda bugün için zarar söz konusu.
I'm good. I've got Bitcoin 10, Solana, 106,000 BNB.
Elimde 10.1 Bitcoin var.
I'm going to buy a lot more BNB.
Solana 106 bin dolar var ve daha fazla BNB almak istiyorum.
I'm going to buy another $9,000 of BNB. I like to stack BNB on and off the back.
Çünkü BNB düşükken BNB biriktirmek çok önemli.
So I'm going to be buying another $9,000 worth of BUSD BNB.
Güncel seviyede 9000 dolar değerinde BNB almayı istiyorum.
So BNB BUSD, I'm going to add another 7, 9,000.
BNB Boost'a geldik ve 9000 dolar değerinde BNB aldım ve BNB emrim şu anda gerçekleşti ve elimde 85.000 dolar BNB var şu anda görmüş olduğunuz gibi.
Buy at the current price, executed. So that BNB is ordered to buy. It just bought it. So now I've got 85,000 in BNB, which is beautiful. Those are my trades. By the way, MCRT had a big pump today.
Bu arada MCRT'de bugün büyük bir pump söz konusu.
We're up. It's up 11.8 or 9%.
Görmüş olduğunuz gibi bugün %9'luk bir yükseliş söz konusu.
Now sitting the market, it's the rank 323,263, market cap 1.75 million, 1.75 million, fully diluted 17 million, volume $410,000 of volume today.
Market cap 1.7 milyon dolar. Fully diluted market cap 17 milyon dolar. Son 24 saatteki hacim 410 bin dolar.
And you can buy it on PancakeSwap. You can trade MCRT on PancakeSwap, on BitMart, BitMart, BitMEX, MEXC, a lot of exchange.
PancakeSwap'ta MCRT alabilirsiniz. BNB ve USDT kullanarak ve birçok coin kullanarak MCRT alabilirsiniz.
So sorry, Bitmart, MEXC, PancakeSwap.
Bitmark, PancakeSwap ve MEXC borsalarında MCRT alınabiliyor.
You can buy MCRT using USD, BNB, etc. So pay attention to MCRT.
Linkler açıklama satırında.
That's the play to earn game that I'm building, the team is building.
MCRT kurucusu olduğum Play to Earn oyunu epik bir oyun geliyor ve sizlere göstermek için sabırsızlanıyorum.
It's epic and it's ready, everyone. I can't wait to show you. Everyone making massive gains in the Telegram. This guy up 73% on short Ethereum.
Telegram'daki karlar devam ediyor. Ethereum shortundan %73 kar.
Bitcoin holding public companies. So these are the companies holding Bitcoin: Tesla, MicroStrategy.
Halka açık şirketlerin Bitcoin sayıları MicroStrategy'de 129 bin adet Bitcoin var.
MicroStrategy holding 129,000 Bitcoin.
Tesla'ya bakarsak Tesla 42.900 Bitcoin'de.
Tesla, Galaxy Holdings. These are the companies that are holding Bitcoin. You can pause it and see. Thank you, James, for this wonderful analysis in the Telegram group as well.
Teşekkür ederim James. Bu harika bir analizdi. Telegram grubuna da katıldım.
So proud of you, Grace.
Senden çok şey öğreniyorum.
You, James Guru, you spend so much time with us.
Seninle gurur duyuyorum James.
I really appreciate it. Thank you.
Gerçekten harikasın.
Look at the students' gains in the Telegram as well.
Teşekkür ediyorum. Şu kâra bir bakın arkadaşlar.
Student 1,632%. This student up 81%.
%1632 kâr. Gerçekten inanılmaz.
Since the beginning of the year, Bitcoin has processed $17 trillion in transactions compared to 13 trillion in 2021, which is very interesting.
Yılın başından beri Bitcoin'de 17.78 trilyon dolarlık işlem gerçekleştirildi. 2021 yılındaki 13.11 trilyona göre gerçekten inanılmaz.
Bitcoin is all-time high transactions at the moment. So even though the price has been dropping, Bitcoin transactions have been going up.
Bitcoin fiyatı düşse bile Bitcoin işlemleri şu anda yükseliyor.
These students making massive gains.
And it's all free inside the Telegram group.
Bahsettiğim gibi Telegram grubuna katılmayı unutmayın.
It's a free Telegram group.
Link açıklama satırında arkadaşlar.
The link is down below. Thank you for watching. Everyone, hit that subscribe button, smash up thumbs up button.
Çok teşekkür ediyorum. Ben Kripto Guru'dan James ve bir sonrakiyle görüşmek üzere.
This is James from Crypto Guru, and I'll see you all again tomorrow.